Pişt pişt, ben geldim arkadaşlar. Nasılsınız? Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Şu pat patlayan ışığı kapatayım. Şimdi size onu göstereyim. Evet arkadaşlar, bizim evde bir disco var ve şu an saatlerimiz 2:30. Ben gece böyle sahura kadar uyumuyorum ve bütün işlerimi halletmeye çalışıyorum. Görmüş olduğunuz gibi sizinle birlikte ütülerimi de yaptım. O kadar çok ütü vardı ki arkadaşlar. O yüzden ben de gece gece daha güzel oluyor diye böyle hepsini ütüledim. Yıkamıştım tişörtleri. Artık bu ilk yaz vlogum benim. O yüzden ilk yaz vlogumu da böyle ütüyle açmak istedim. Burada da böyle gömlekleri ütüledim. Şimdi hepsini tek tek askılayacağım. Şimdi ben nerelerdeydim arkadaşlar? Ben telefonumu değiştirdim. O yüzden sizlere vlog atamadım birkaç gündür. Yani yaklaşık bir hafta falan olmuştur herhalde vlog atmıyorum. O yüzden yeni telefonla ilk çekimimi yapıyorum. İlk videomu yapıyorum şimdi sizlere. Şunları askılayıp ondan sonra sahur hazırlığına girişeceğim. Şöyle Yasak Elma'yı da kaçırmıştım arkadaşlar. O yüzden Yasak Elma'yı izliyordum şimdi. Ben de hem ütü yaptım böyle burada. Salona getirdim ütü masasına, daha iyi oldu. Hem de böyle Yasak Elma'nın kaçırdığım bölümleri vardı. Onları izliyordum. Görmüş olduğunuz gibi saatlerimiz de 2:30. Sessiz konuşuyorum o yüzden. Birazdan sahur hazırlığıma gireceğim. Bu videoyu böyle gece gece açtım ama inşallah yarın tekrar bu videoya devam edeceğim arkadaşlar. İkinci günden tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben şimdi böyle hazırlandım. Gidiyorum. Karşıyaka'ya gidiyoruz arkadaşlar bugün. Çünkü bayram için gömlek bakacağım. Size söylemiştim dün gece bu videonun devamı olacak diye. Ve yine hayalimdeki gibi bu aynada sizlerle konuşabiliyorum ya. Çok şükür arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yeni telefonumla da çekim yapıyorum. Bu ilk videom yeni telefonumla arkadaşlar. Bu arada kent kartım da elimde. Az önce hatta kendi kendime gülüyordum. Arkadaşlar bende şöyle bir şey var. Hiç kimse inanmıyor bana ama ben mesela böyle dolmuşa falan binince hani böyle şurada inebilir miyim, burada durur musunuz falan gibi bir şey söyleyemiyorum. Bu konularda özgüvenim çok düşük yani dışarıda böyle. Hiç kimse inanmıyor bana. Hayır Ayşe ne olacak yani işte şurada ineceğim diyeceksin, ineceksin diyorlar. O yüzden ben hiç dolmuş kullanamıyorum arkadaşlar. Yani böyle muhatap olamıyorum. Hani bindiğimde böyle işte şurada ineceğim, burada ineceğim demeye böyle çekiniyorum. O yüzden yine İzban'la gideceğim. İzmir'im kartım da elimde. Bunu dolduracağım. O kadar pahalandı ki İzmir'im kartlarda arkadaşlar. Yani mesela buradan Karşıyaka'ya gitmek için, ulaşım için İçerisinde 25 TL bulunması gerekiyor. Yani 18 TL bulunması gerekiyor aslında da ben tabii hani gidiş dönüş yapacağım için o yüzden içinde bayağı bir para bulunması gerekiyor. Şimdi ben de bunu dolduracağım, gideceğim de çok uzattım bu konuyu değil mi? Yani ama ne yapayım, sizlerle bu yönümü paylaşmak istedim. Olmuyor mu? Bu aynada da mı konuşamıyorum? Yine mi ayarlayamıyorum boyunu? Bu arada size böyle kombinimi göstereyim. Şöyle yine uzun çorap giymek zorunda kaldım arkadaşlar. Yani çünkü hiç böyle patik çoraplarım beyaz olarak kalmamış. Beyaz ayakkabı giyeceğim için de siyah çorap giymek istemedim. Siyah patik çoraplar vardı ama onları giymek istemedim. Böyle giydim o yüzden. Şimdi hem Karşıyaka'ya gitmişken oradan çorap da bakayım diyorum. Bir de bayram için böyle bir gömlek bakacağım arkadaşlar. Şöyle önden bağlamalı bir gömlek istiyorum. Yeşil ya da beyaz istiyorum. Öyle bir gömlek istiyorum. Bayramda o tarz bir kombin yapmak istiyorum. Bugün böyle güzel giyindim. Spor bu şekilde giyindim. Şimdi evden çıkacağım arkadaşlar. O zaman Karşıyaka'da görüşürüz diyorum. Şimdi İzban geldi arkadaşlar. Binip Karşıyaka'ya gidiyorum. Annem de beni Karşıyaka'da bekleyecek. Şuradan bineyim. Evet, şu kapıyı seçtim. Şimdi İzban'dan indim arkadaşlar. Şimdi kent kartımı geri alacağım. Evet, şimdi kartımı da geri aldım arkadaşlar. Şimdi ters istikamete gidiyorum. Yani çarşının içerisine girmeyeceğim. Ebruliye diye bir mağaza var. Oraya gidiyorum. Hemen o da dolmuş durakların o tarafta. Şimdi oraya gidiyoruz bakalım sizinle birlikte. Hava da çok güzel esiyor. Dün çok sıcaktı yani çok böyle gezilecek bir hava değildi. Ama bugünkü gerçekten daha güzel bir hava. O yüzden seviyorum böyle havalarda çıkmayı dışarıya. Çok sıcaklar geldi, çok çıkamıyorum zaten ben. Sıcak sevmiyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Öyle bakalım, şimdi gidiyoruz Ebruli'ye. Annemle buluştuk arkadaşlar. Yine biz gezme ekibi buluştuk.
Gezme ekibi.
<laughs> Evet, şimdi geldik o dediğim mağazaya arkadaşlar. Şimdi size göstereyim, birkaç bir şey var. Bakmadım anne ben.
Hiç bakmadım. Belliydi zaten öyle.
Evet, eşofmanlar falan var böyle. Şu taytlar da çok güzel baksana. Fiyatı da 80 liraymış. Bu da 80 lira. Çok pahalı geldi bana da, evet. Şu fitilliler de güzel ama 85 lira yani çok geldi bana, bilmiyorum.
Çok fazla bence de.
Şöyle vatkalı tişörtler var arkadaşlar. 45 TL bunlar da. Ama böyle yazın vatkalı bilemedim ya anne. Ha?
Çok şey.
Şu sarılar falan çok tatlı rengi ama işte vatka yakar değil mi?
Bak evet.
Evet. 45 lira fiyatı var. Bir de ben böyle kol çok sevmiyorum. Bu şekilde bir kol.
Kolları güzel değil.
Şöyle şu taraflara da bakalım. Şu beyaz eşofman çok dikkatimi çekti. Çok güzel.
Ya bunun paçası böyle miydi?
Çok güzel değil mi? Ay şu pijamaların tatlılığına bakar mısınız arkadaşlar? Arkadaki müziğin de lütfen kusuruna bakmayın. Şu pijamaların fiyatları 50 liraymış da buraları böyle soluyor işte ya yıkandıkça. Ben bir yıkamada soluyor anne. Çok tatlı yoksa baksana.
Bak böyle
Elbiseler mi var?
Bak şu kırmızı.
Aa, bir de şurada bir tane tişört gördüm. Şöyle yırtık, gazeteli. Gazeteli ve yırtıklı. Şu anda Tene mağazasındayım arkadaşlar. Anam düştü. Şöyle yeşil bir gömlek buldum. İstediğim gibi şöyle kısa bir gömlek. Yani bağlaması yok ama çok beğendim. Şimdi bunu deneyeceğim bakalım. Arkadaşlar gömleği denedim. Ve bu şekilde çok hoşuma gitti. İstediğim model bu zaten benim. Ama renk de çok tatlı ya. Annem de turunculanmış. <laughs> Nasıl anne?
Bence güzel.
Güzel mi? Gel bakalım böyle.
Güzel, bence güzel.
Ben çok beğendim.
He, güzel.
Şöyle kısa oluşu da güzel.
Evet.
Beden iyi mi sence?
Beden. Güzel ama.
Annemle canlandık arkadaşlar. Turuncu, yeşil böyle bu bayram değil mi?
Hı.
<laughs> Anne ben çok beğendim ya. Bilmiyorum ama biraz daha gezsem mi acaba diye düşünüyorum.
Biraz daha gez bence.
Kollarını da şöyle kıvıracağım zaten. Böyle bayramda.
He.
Altıma da siyah pantolon düşünüyorum.
Başka ne renkleri vardı?
Ya ben yeşil istiyorum zaten. Ya yeşil ya da beyaz istiyorum.
Ha. Beyaz deneseydin ya, yok değil mi?
Beyaz yok burada. İşte bir ambara bakmam lazım.
Beyaz da güzel olur. Beyaz da güzel olur bence.
Seninki de çok yakışmış, güzel olmuş. Seninki kısa kollu olan.
Hı, kısa kol vallahi güzel mi?
Güzel bence.
Bedeni
Bedeni de çok güzel.
dar değil değil mi?
Yok.
Değil.
Değil. Bedeni de çok iyi.
Renk de güzel.
Arkadaşlar şu an caddeye geldik. Yardım. Beyaz mı, yeşil mi? Karar veremiyorum gerçekten. Yani böyle beyaz her şeyle olan bir şey mi tercih etmeliyim sizce, yoksa kalıpların dışına çıkıp yeşili mi almalıyım? Gerçekten bilmiyorum. Aslında ben beyaz renk giymeyi çok seviyorum zaten saçlarım siyah olduğu için. Ama yeşilde de gönlüm kalmadı değil. O yüzden karar veremiyorum. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Bunun da modeli böyle bu şekilde. Bu medium, diğer giydiğim yeşil small'du. Yani bunun da modeli hoşuma gitmedi değil aslında. Ama çok kararsızım. Alışveriş biter ve biz otururuz arkadaşlar. Şimdi dinleniyoruz birazcık. Neresi burası? Defakto'nun kenarına oturduk kaldık.
Evet.
Alışveriş yaptım birazcık. Annem hiçbir şey bulamadı arkadaşlar. O şey mor demişim. Turuncu gömleği alacaktı aslında ama turuncu gömlekten sonra vazgeçti. Çok fazla beğenmedi. Değil mi?
Beğenmedim ya.
Omuzlarını beğenmedi yani çok.
Model.
Ben de eve gidince göstereceğim size hangisini seçtiğimi arkadaşlar. Bir de bir tane de pantolon aldım. Bir tane de Samet'e telefon kılıfı aldım. Öyle yani. Şimdi birazdan artık eve gideceğiz ama çok yorulduk. Birazcık mola verdik, dinleniyoruz. Ondan sonra İzban'da ayrılacağız. Sen dolmuşla gideceksin, ben İzban'la gideceğim. Benim evime İzban daha yakın arkadaşlar. Yani daha ulaşım rahat olduğu için öyle gidip geliyorum. Eve gidip daha yemek yapacağım. İftar hazırlığı falan yapacağım. Öyle bakalım. Eve gidince tekrardan görüşürüz.
Ana ben vlog çekiyordum arkadaşlar. Unuttum ya size göstermeyi ya. Bakın şöyle bir efsane bir ekşili köfte yaptım. Hem çorba hem yemek niyetine bu. O yüzden hem çorba hem yemek olarak tüketiyoruz biz bunu. Burada da böyle güzelce pirinç pilavı yaptım. Onu da yeni kapattım. İftara da az bir vakit kaldı. Burada da sahur için ekmek aldık. Bir de şöyle pide aldık. Pideler çok güzel bu sene ya. Böyle sırf susamlı arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Valla o kadar şanslıyız ki dibimizde fırın olmasından dolayı çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Çok taze taze böyle pideler yedik yani bu Ramazan'da. Yemeğimizi yedik ve günün en güzel saatine geldim arkadaşlar. Tabii ki de Türk kahve saati. Şöyle sizlere kahve köşemden de çekim yapmamı istiyorsunuz. Şimdilik böyle arkadaşlar. Bayağıdır böyle ilgilenemedim kahve köşesiyle. Şurayı böyle biraz sildim geçenlerde, temizledim ama tabii yine sürekli çay kahve piştiği için burada. O yüzden buralarda yine böyle kırıntılar olmuş. Ciklet tuş da burada arkadaşlar. Bakın Ciklet'e. Ciklet, kahve içelim mi anneciğim? Kahve içelim mi kuşum? Az önce de Ramazan davulcuları geçti arkadaşlar. Ciklet bir oynuyor, bir oynuyor. Görmeniz lazım ya. Kahvelerimiz hazır arkadaşlar. Aa, bu arada size bu masayı ben göstermemiştim sanırım. Çünkü bayağıdır vlog çekmediğim için masamı görmediniz. Bakın şöyle bir masa aldım arkadaşlar. Kırılan masalardan aldım. Kahve köşesiyle rengi bu kadar mı tutar uyumu? Yani renk tonu gerçekten o kadar uyumlu oldu ki. Hani sahurda falan böyle dışarıdaki masayı taşımak zorunda kalmıyorum. Sadece sandalyeleri taşımak zorunda kalıyorum şimdilik. Onda bir çözüm bulacağım. Bir tabureye bir şey almam lazım oraya. Yani en azından burada yemek yemek için bir alanımız daha oldu. Masamız oldu. Getir götür yapmak durumunda kalmıyoruz artık. Katlayıp şuraya koyuyorum kullanmadığım zamanlarda da. Böyle bu sıralar ahşaptan gidiyorum arkadaşlar, işte böyle oldu yani. Şimdi Samet'in kahvesini vereyim de artık çok çene yaptım ben şimdi. Şimdi size yapmış olduğum alışverişimi göstereyim arkadaşlar. Şöyle düz siyah bir pantolon aldım. Ben zaten bu tarz pantolonları çok seviyorum. Siyah her şeyle güzel oluyor. Şöyle bir pantolon aldım. Bunu 165 TL'ye aldım. Gömleğimi de zaten orada görmüştünüz. Çok böyle gezdim arkadaşlar ama şöyle tatlı bir renkte başka bir gömlek gerçekten bulamadım ve bunu çok sevdim. Bu sıra böyle takmıştım yeşile. Maskülen ayakkabılarım var biliyorsunuz, böyle zincirli önü. Onlarla birlikte bir kombin yapmayı düşünüyorum. Zaten düz siyah pantolon ve yeşil gömlek efsane duracağına eminim. O yüzden şöyle bir tane de yine gömlek aldım. Bunu da Tena'dan aldım arkadaşlar. 120 liraya aldım. Benim bayramlıklarım böyle arkadaşlar. Yani bu tarz bir kombin yaptım. Ya böyle normalde hani çok spor tişörtler falan giymeyi çok seviyorum. Ama bayramda da birazcık şıklık katmayayım mı yani, değil mi arkadaşlar? <laughs> Ay ben videoya başlamamışım. Konuşuyorum konuşuyorum. Videoya başlamamışım.
Evet.
Böyle bir şey olur mu? <laughs> Evet, yine biz ve yine Elif'le ben. <laughs> Biz şimdi arkadaşlar çıktık. İftarımızı yaptık. Evde kahvemizi içtik. Siz içtiniz mi kahve?
Hayır.
Ben dayanamadım çünkü Türk kahvesiz biliyorsun çıkamam yani. Bu enerjimin sebebi Türk kahvesi. Şimdi Elif'lerin güzel bir fikri vardı arkadaşlar. Dediler ki şöyle Starbucks'a gidelim, birazcık oturalım. Biz bazen yapıyoruz böyle, kafa dağıtıyoruz değil mi arkadaşım?
Evet.
Çok güzel oluyor yani. Tatlı falan bir şeyler yiyelim diye konuştuk öyle. Çıktık tekrar hazırlandık çıktık. Ben bugün zaten dışarıdaydım Elif, biliyor musun?
<laughs> Aynen hazırdım ben.
Evet, Elif de işten geldi. Öyle çıktık arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz bakalım. Starbucks'a yakın bize hemen. Şurada Park Yaşam var bize yakın. Onun altında böyle işte Migros var. Bazen çekiyorum oraları yani, biliyorsunuz zaten. Starbucks da orada yani. <laughs> Nefes nefese kaldım yine. Öyle bakalım. Biz şimdi birazcık keyif yapalım Elif'le. <laughs> Evet, bütün Starbucks kültürümüzle geldik aşkım.
Evet.
Hiç anlamam Starbucks'tan sipariş vermeyi arkadaşlar. Ama buranın kokusu beni cezbediyor gerçekten ya.
Kahve içmeye geldim.
Ne içeceğiz aşkım? Kamera şurada bak.
Ne içeceğiz?
<laughs>
Kamera nerede bunun kamerası?
Burada kamerası. Ben de yeni alışmaya çalışıyorum.
Ne içeceğiz? White chocolate mocha mı?
White chocolate mocha içelim aşkım bence. Soğuk kahve içelim yani.
He?
Ya çok tatlı kupalar var. Şu çok güzelmiş. Fiyatları 229 lira. Şunlar da çok güzelmiş. Kahve köşesi için. Aslında çok güzel ama fiyatları çok uçuk arkadaşlar. Şunları da çok beğeniyorum ya. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Bunun da fiyatı 249 lira. Şu yeşile de bayıldım. Gerçekten çok tatlı görünüyor. Ya çok güzel gözüküyorlar baksana. Şu yuvarlak portakallı olan benim olsun. <laughs> Bu ne?
Ben şu parçacıklarla olanı aldım. Aynen aynen.
Ha, aynısı. Bu şimdi mangolu.
Mangolu portakal aromalı soğuk içecek.
He. Ya çok güzel. Freshletti içimi vallaha. <laughs>
Var mı ya?
Şimdi tadım yapıyorum arkadaşlar.
Aynı aşkım.
Ah.
Bence güzelmiş, ben beğendim.
Ben de beğendim yani. Ama yazın daha da güzel gider bu.
Evet, yazdayız zaten ama. <laughs> Yine sen bile.
Ben daha yaza çıkamadım arkadaşlar. Ben hala daha şeydeyim.
Ama bu içini ferahlatır ya bunu. Bunu şey yapacaksın.
Ferahlatır. Senin içini güzel ferahlatır birader.
Sahurda içeceksin sahurda.
100 lira verince bunlar.
Evet, bu kahveleri diyecek ama bence filtre kahveden.
<laughs> Durduk yere kendin kaşındın yani, değil mi? Doğru mu?
Aşkım şimdi Hayrunnas mı ısmarladı bunları?
Hayrunnas kaşındı.
<laughs> Biz oturuyorduk balkonda diyor.
Zam gelmiş bunlar. 12 liraymış, 30 lira olmuş.
Ama bunu içmeseydik başka bir şey içecektik.
Bu mu? Yani aynen öyle. Biz şimdi eve geldik arkadaşlar. Güzel vakit geçirdik arkadaşlarımızla birlikte. Şimdi ben sahura kadar uyumayacağım. Saatlerimiz şu anda 12. Sahura kadar normalde hiçbir zaman uyumuyorum. Kitap okuyorum, işte dizi izliyorum, kaçırdığım bölümleri falan izliyorum. Biliyorsunuz dün akşam da Yasak Elma'yı izlerken sizlere açılış yapmıştım ve ütülerimi de yapmıştım. Şimdi artık bu videoyu burada kapatıyorum. İnşallah sevebileceğiniz kısa bir video oldu ama inşallah sevebileceğiniz bir video olmuştur. Telefonumla ilk video denemesini de çekmiş oldum.
O zaman bir sonraki vlogta tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.